AK Partililer ve kıymetli Gülpınarlı hemşehrilerimize çalışmalarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz.
Açılışımıza katıldığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Açılışını yapacağımız Gülpınar Belde Başkanlığı'nın vatana, millete, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Biz il başkanlığı görevine geldiğimiz zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsil edilmediği Aksaray'da hiçbir birim olmayacak diye söz vermiştik. Bizim için vermiş olduğumuz söz bağlayıcı ve bu sözü tutmak için de tüm örgütlerimizde, teşkilatlarımızla çalışmaya devam edeceğiz. Yüksel Topaç Başkanıma Gülpınarlıların talebini kırmayıp bu görevi kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Gene bu Gülpınar Belde Teşkilatımızın oluşumunda çok ciddi katkı sağlayan Sait Uzun Başkanıma ve Gülağaç İlçe Yönetim Kurulu üyelerimize, Gülağaç'taki tüm partilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Demirci beldemizde belde başkanımızı ve yönetimimizi belirledik ve onun da açılışını Saratlı Belediye'mizle birlikte, Saratlı'da belde başkanımız var. Belediye başkanımızın, Zeki Başkanımın da katkılarıyla orada da belde binamızı alıp Demirci ve Saratlı beldelerimizin binasını da günü belli olmadığı için söyleyemiyorum ama çok kısa bir zamanda, belki bir ay bile bir zaman geçmeden gene açılışımızı yapacağız. Bugün bizim Gülpınar belde binamızı açmamız, Saratlı'da belde binası açmamız, Ihlara'da açmamız bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin belde binası olabilir ama sadece Cumhuriyet Halk Partilileri ilgilendiren bir durum değil. Bu ülkede yaşayan herkesi ilgilendiren bir durum. Çünkü ben il başkanı olduğum günden bu yana sürekli sokaktayım ve vatandaştan duyduğum hep şu. AK Parti oy vermiş, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş, başka siyasi partilere oy vermiş ama herkesin hemfikir olduğu bu ülkenin artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var diyor vatandaş sokakta. Biz de bu ihtiyaca layık olabilmek için, bu ihtiyacın gereğini en iyi şekilde yapabilmek için ayarları bozulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden yörüngesine oturtmak için, bu ülkeyi gençlerimiz için yeniden umut haline getirebilmek için, bu ülkede alın teri döken çiftçimizin alnının terinin karşılığını alabilmesi için, bu ülkede sabahın 7'sinde dükkanını açıp akşam 8'e kadar orada bekleyen esnafımızın Vermiş olduğu emeğin karşılığını alıp çoluğuna çocuğuna akşam rızkını götürebilmesi için, çocuklarını okutabilmesi için ve en önemlisi bu ülkede 25-26 yaşında milyar dolarlık servete sahip olan gençler varken, 4 maaş, 5 maaşlı gençler varken bizim 20 yaşındaki gençlerimiz cebinde 10 TL harçlık olmadığı için, kahveye gidip bir çay içecek parası olmadığı için intihara yeltenmesin diye bu ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi'ne her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var. Bunu çok inanarak ve sahadaki gözlemlerimle birlikte söylüyorum değerli arkadaşlarım. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını iletiyorum. Bu çok önemli bir durum ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin sorunlarını çözmek için iktidara talibiz. Yani şunu da yapmıyoruz. Aman bu bizden bu ondan. Bu ülkenin 83 milyon tüm vatandaşını kucaklayarak, insanları dilinden, dininden, mezhebinden, etnik kimliğinden dolayı ayırmayarak. Sayın Genel Başkanım geçen Nevşehir'de çok güzel bir şey söyledi. Kimlik siyaseti yapmayacağız, sosyal kimlik siyaseti yapacağız. Değerli arkadaşlarım, siyasi görüşü, sandıktaki tercihi ne olursa olsun, bu ilde, bu ilçede, bu ilçenin sınırlarında yaşayan her bir gül ağaçlı, gül pınarlı hemşerimizi kucaklayacağız. Onların derdini dert edineceğiz. Onların sorunlarını çözmek de bizim öncelik görevimiz olacak. Aksaray'da ben, yöneticilerimiz, ilçelerde sizler bu çalışmamıza devam edeceğiz. Ve ben inanıyorum ki yolun sonu aydınlık, yolun sonu Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı iktidarıdır.
Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi milli mücadelede bu ülkeyi işgal eden İtalyan'a, İngiliz'e, Fransız'a, Yunan'a karşı, yani emperyalist güçlere karşı mücadele vererek şehit olanların aileleri, gaziler ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Bu partinin kurucu iradesi bu ülkenin birliğini, dirliğini, ayrımsızlığını ve insanlı mutluluğunu savunur. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede şanlı bayrağın kanunu çıkaran partidir. Bu ülkenin cumhuriyetini kuran partidir. Ayrıca İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır ama onu milli marş kabul eden partidir. Bu partiden yurtsever çıkar, vatansever çıkar. Çünkü bizim mayamız bu topraklara hizmet için kurulan bir parti mayasıdır. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi yeterince tanınmıyor.
Yalnızca bugünün varlığını değil, dün bu ülkede yokluğu, yoksulluğu, açlığı, iş alanlarının sonlanma olmadığı bir süreci sonradan fabrikalaştıran, yeniden Türkiye'yi kuran bir parti. Bakınız, Cumhuriyet ilan edildiğinde ülkede şeker yok, ithal. İğneden ipliğe ithal. Ayağımızda çarık var, ayakkabı yok. O süreçte toplumun %7'si yalnız erkeklerin okuma yazma biliyor. Kadınlar okuma yazma bilmiyor. Kadın kul, yurttaş kimliğinde değil. Bu gördüğünüz Anadolu coğrafyasında yapılan her şeyde Cumhuriyet Halk Partisi'nin emeği var. Yolunda, suyunda, elektriğinde, hastanesinde, doktorunda, mühendisinde. Kurulan ülke içindeki tüm yapılar Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar döneminde kuruldu. Ama bunları anlatmak bizde ayıptı. Çünkü bunu yapan devlet kurumsal olarak görevi buydu. Yani iki tane duble yol yapıp, üç tane havalanı açıp, bir tünel yapıp sürekli bunları da ben yaptım diye anlatmak bizde ayıptı. Çünkü devletin göreviydi o. Devlet onu yapmak zorundaydı. Niye devlet vardı? Halka hizmet için. Sosyal devlet kavramı da yurttaşların sorununu çözmek için. Bugün bir köye kömür geliyor, onu parti gönderdi sanıyorlar. Oysa sosyal devlet, devlet kavramında o geliyor. Bütün bunları doğru anlatamadık. Gençler bunları çok bilmediler. Bu ülkenin ilk ayakkabı fabrikasını, ilk bez fabrikasını Sümerbank'ı biz kurduk. İlk şeker fabrikasını biz kurduk. Bu ülkede elektrik santrallerini ilk defa kentlere biz getirdik. Toplumu elektrikle biz buluşturduk. İlk hastaneleri biz açtık. Peki buradaki işsizin dışında Türkiye'de bir de 10 milyon işsizimiz var geniş tanımı. Bunu yenebilmenin tek yolu var. Tarımsal üretimde katma değerli ürün üretecek sanayinin ülkede yaygınlaştırılması ve bu yolla tarımda katma değerli ürün üreterek yurt dışına göndermek. Bunları doğru değerlendirecek kafaya sahip olmak. Ama mevcut iktidarın tarıma bakışı benim param var gider ithal ürün getiririm mantığıydı. Biz bu ülkede ne bu bayrağı indirttiririz, ne bu ezanı dindirttiririz, ne bu ülkeyi böldürtürürüz. Biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Bize bu bağlamda iftira atan insanlar tek kelimeyle söylüyorum alçaktır. Bizim PKK ile Bizim PKK ile işimiz olmaz. Meclise gelen bütün terörle ilgili mücadele yasalarına biz olumlu oy verdik. O terörü bitirecek olan da biziz. Din konusunda da elhamdülillah onlardan fazla Müslümanız. Çünkü doğruluğu, hakkaniyeti, adaleti, dürüstlüğü, insan ilişkilerinde iyi olmanın değerlerine biz sahibiz. Ayrımsız herkesi seviyoruz. Eşit yurttaş olarak bu ülkede yaşayan herkes bizim başımızın üzerinde yeri var. Suriyelilerle ilgili, Afganlarla ilgili söylediklerimiz ülkemizin dengesini oynattığı içindir. Yoksa o insanların çektiği zulmü görmediğimiz için değildir. Beldenizde olma dileğiyle her şey gönlünüzce olsun temenni ediyorum. Hayırlı olsun.
Çatma kurban olayım, kemerin nazlı
Ihlara Beldesi Cumhuriyet Halk Partisi Parti büromuzun açılışına hoş geldiniz. Siyasi partilerde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Süt Üreticiler Derneği Kooperatifi, Tarım Kredi Kooperatifi, Atatürkçü Düşünce Derneği gibi bir sivil toplum örgütüdür. Dolayısıyla biz de sivil toplum örgütleri hiçbir kar amacı gütmeksizin toplumların sosyal, kültürel ve ekonomik hayatlarına katkı sağlayan kurumsal örgütlerdir. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi Ihlara Belde Örgütü olarak Ihlara'nın sosyal yaşamına destek olmaya çalışacağız. Ihlara'mızda bu tür sivil toplum örgütlerinin kurulmasını hep isteye gelmişimdir. Allah'ın izniyle gerçekleştirmek üzereyiz. 1956 yılında belediye olan Ihlara'mızda 3 dönem Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları görev yapmıştır. Ihlara kasabamız Cumhuriyet Halk Partili yöneticilere yabancı değildir. Başlattığımız bu küçük çalışma ile önümüzdeki seçim dönemlerinde de Ihlara Belediyesi'ni yönetmeye talibiz. Ihlara'mızda sosyal demokrasiyi, hakça düzeni yerleştirmeye çalışacağız.
Yapacağımız her türlü çalışmada halkımızın düşüncelerini alacak ve birlikte başaracağız.
Herkes girip çıkıyordu Ihlaralı. Daha sonra bu kartlar iptal oldu. İptal olunca şimdi Ihlaralı vatandaşlarımızın her biri 50 lira veya 60 lira para ödeyerek girmek zorunda. Burası ana vatanımız, bizim toprağımız olan bir yere biz para ödeyerek nasıl giriyoruz? Bunu Kültür ve Turizm Bakanlığı'na iletirseniz çok memnun oluruz.
Aksaray'ın Ihlara beldesinde tarihi sit alanı içinde arazisi olanlar bu arazilere bu kart ile daha önce giriyorlardı. Ancak şimdi arkadaşımızın anlattığına göre bu kart iptal edilmiş ve kendi arazilerine normal ücrette girilmesi zorunluluğu getirilmiş.
Evet. Evet.
O giriş ücreti de ne kadar?
50-55 lira, 60 lira o arada. 55 lira.
Peki kaç kişinin arazisi var orada?
Binlerce, bütün köylünün var. Bütün köylünün var.
Ya bütün, yani Ihlara'da yaşayan herkes kendi arazisine geçebilmek için 55 lira para ödeyip öyle geçmek zorunda mı?
Evet.
Yani sabah girdin, öğlen girdin, her seferinde para.
Evet.
Ne yapacaksınız?
4 kişi girdim, 220 lira para ödeyeceğim. Kişi başı. Kişi başı 50, 55 lira.
Ben bunu gündeme taşıyacağım. Bu konuda bu kartı da alayım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanım da detaylandırsın.
Kendi topraklarımızda, kendi yaşamış olduğumuz kasabamızda düşünebiliyor musunuz? Yabancılaşıyorsun ve ücret ödüyorsun. Bu çok büyük bir problem. Sizin meclise ne kadar aktif olduğunuzu yakından takip ediyoruz. Sözlü değil, bizzat patates depolarına girip neler yapıldığını gördük. Sadece vadinin girişiyle değil. Düşünebiliyor musunuz? Çatı yaptıracaksınız. 75 yaşında bir anne baba evladıyım. Yasak. O su damlaya damlaya bu dünyadan gidecekler. Ya çatıyı yıkacağız ya da bu çatıyı onaracağız.
Hayırlı uğurlu olsun. İktidarımızı halkın oyuyla sağladıktan sonra tekrar beldemizin ziyaretçisi olacağım. Kolaylıklar diliyor, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.